Arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta skin alabileceğiniz bir site göstereceğim. Bu sitede istediğiniz her türlü skin'i bulabilirsiniz. Öncelikle buradan çıkıyoruz ve tarayıcımıza giriyoruz. Buradan Nova skin yazıyoruz. Arattıktan sonra buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada istediğiniz her türlü skin'i bulabilirsiniz. Mesela Adal yazarsanız Doğu Kanada'nın skinlerini bulabilirsiniz. Ada Totem. Başka kullanıcıların kendilerine uygun yaptığı şeyler var. Mesela bu random bir şey. Tekno adam mesela bunları kendileri yapıyor. Mesela Dream yazarsanız yani bu şekilde skinler çıkıyor. Bayağı çeşitli. Ve bunları alabiliyorsunuz. Bunların üstüne tıklayıp şöyle geliyorsunuz. Buradan download'a tıklıyorsunuz. Ve indirdi. Bu şekilde. Bu galerinize kaydediliyor. Galerinizdeki fotoğraflardan bu şekilde bulabilirsiniz. Yani bu en basit şey yani. Bunu bilirsiniz. Buradan galerinizden bunu alabiliyorsunuz. Şu şekilde. Yani dediğim gibi bu sitede istediğiniz her türlü skin'i bulabilirsiniz.